Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Kasım Pazartesi. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi M I A Teknoloji'ye bakacağız. M I A Teknoloji bugün yüzde sıfır nokta altı yükselişte kırk üç nokta üç T L'den fiyatlanıyor. Kritik seviye son güncel durumu itibariyle kırk yedi T L. kırk yedi üstü görünüm olumlu gözüküyor. Şu tepelerden geçen trend çizgisi aynı zamanda şu Fibonacci'ye göre direnç elli altı on beş. Zirvede M I A T K'de seksen dört T L. Yani şu anki fiyatlardan eski zirvesini yeniden görmesi için hissenin bir yüzde doksan üç yükselmesi lazım. Kap'ta bir haberi var. İtalyan şirket Arces ile M I A Teknoloji arasında stratejik ortaklık anlaşması. Bu haberdeki açıklama şöyle: M I A Teknoloji A Ş ile İtalyan şirketi Arces arasında başta Avrupa Birliği olmak üzere uluslararası fon mekanizmaları kapsamında özellikle sağlık, uzay ve havacılık, bilgi teknolojileri, yapay zeka ve tarım sektörlerinde işbirlikleri kurulmasını sağlamak amacıyla bir stratejik ortaklık ve danışmanlık sözleşmesi imzalanmıştır. Arces, bilgi yönetimi ve çok paydaşlı ağ oluşturma konularında uzmanlaşmış, özel ve kar amacı gütmeyen bir kuruluştur. Misyonu bilginin ilerlemesine katkıda bulunmak ve Avrupa Birliği politikalarının geliştirilmesine destek sağlamaktır. Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz Sürdürülebilir Kalkınma Stratejisi doğrultusunda özellikle üniversiteler ve araştırma organizasyonları ile işbirlikleri kurarak bilgi üretimini ve genç bilim insanlarının eğitimini desteklemeyi hedeflemektedir. Ayrıca küresel araştırma topluluğunu endüstri ve politika yapıcılarla buluşturan bir arayüz işlevi görmektedir. Arces, araştırma ve yenilik zincirinin tamamında sınırları aşan bir organizasyon olarak faaliyet göstermekte olup küresel rekabet ortamında büyümek ve gelişmek için gereken hız, esneklik ve entegrasyonu sağlamaktadır. Şirketin Avrupa Birliği ekosistemindeki önemli bağlantıları, uluslararası fonlu projelerimiz kapsamında gerçekleştirdiğimiz lobi faaliyetlerine de önemli katkılar sunacaktır. Arces ile daha önce imzalanan iyi niyet sözleşmesi kapsamında yürütülen on aylık çalışmalar sonucunda ekipler karşılıklı memnuniyetlerini ifade etmiş olup bu yeni sözleşme iyi niyet sözleşmesini tamamlayıcı ve geliştirici niteliktedir. Bu kapsamda Arces, M I A Teknoloji'ye uluslararası proje yönetim danışmanlığı sağlayacak ve Avrupa Birliği ekosistemindeki mevcut bağlantıları ile uzmanlıklarını kullanarak şirketin uluslararası projelerdeki başarılarına katkıda bulunacaktır. Bu işbirliğinin her iki taraf için de Avrupa Birliği fon mekanizmalarından sağlanan destekler ve uluslararası işbirliği fırsatları açısından dönüştürücü bir etkiye sahip olacağına inanmaktayız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur demişler arkadaşlar.
MİATK'nin haberi bugün saat on iki on beşte paylaşıldı. Şu anda da ise yüzde sıfır nokta altı yükselişte kırk üç T L dört kuruştan fiyatlanıyor. Yani M I A Teknoloji'de şu anda indikatörler bazında görünüm olumlu değil ama şu kırk yedi üstü görünüm olumlu gözüküyor. Fibonacci'ye göre diğer direnç elli altı T L arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle Astor Enerji'nin bir sözleşme haberini paylaştım. yirmi dokuz milyon dört yüz doksan bin dolar tutarında bir sözleşme. Bir de Anadolu Isuzu'nun beklentileriyle ilgili bir haber paylaşıldı. iki bin yirmi dört beklentileri, satış adetlerinin artmasını bekliyorlar. Onunla alakalı bilgileri içeren bir video. Bir de borsamızı ilgilendiren, önemli gördüğüm gündemle alakalı haberleri içeren bir video paylaştım. Dün de Pegasus, T A V Havalimanları ve Aselsan'ın bilançosuna ait bilgileri sizlerle paylaşmıştım. Videolar kanalda izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.